Bizden hemen sonra Elif Buse Doğan sizlerle olacak. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada.
Hayırlı akşamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yaz gelmeyecek zannettik ya, Allah bu sene yağmurlar verdi çok fazla. Rabbim ne verdiyse hepsine şükür. Şimdi yaz geldi, kıştan çıktık, eğleneceğiz. Bu akşam mutlu olacağız. Yarın akşam yine buradayız. Yine eğlenmeye devam edeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Çarşamba sizlerle güzel. Buradan o kadar güzel görünüyorsunuz. Hepinizi yürekten seviyorum. Hayatınız hep güzel geçsin, hep mutlu olun inşallah. Çarşamba sizlerle güzel olsun diye çalışıyoruz durmadan. Gençlerimizin çarşambası altyapısıyla, üst yapısıyla onlara yakışır olsun istiyoruz. Geleceğin çarşambasında işsizlik olmasını istiyoruz. Geleceğin çarşambasında çocuklarımızın hepsi yüzme havuzunda yüzme öğrensin istiyoruz. Fabrikalar olsun, aş olsun, iş olsun istiyoruz. Çalışıyoruz, yapıyoruz sayenizde. İnşallah bu yılın sonunda en az 15 tane fabrikamız bitmiş olur. Üzerine koya koya devam edeceğiz. 2 yılın sonunda 60 fabrika Çarşamba'nın gençlerine, kadınlarına, erkeklerine aş verecek, iş verecek, çarşamba üretecek, kazanacak. Hep sizlerin destekleriyle oluyor. Yolda görüyorum, güler yüzünüzle oluyor, tebessümünüzle oluyor. Mutluluklar diliyorum. Sizlerin sayesinde olan bu güzelliklerde hep payınız, katkınız var. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Sabrınız, anlayışınız, kardeşliğiniz, yol arkadaşlığınız için tüm çarşambalılara şükranlarımı arz ediyorum.
İşine, işine, sen git diyor birileri. Bence aklınca haklı değil mi ne? Git işine, git işine, sen git diyor birileri. Ne yapsın işte böyle, oyna demiş birileri. Bir ileri, iki geri, birilerinin elinde ip.
Yımbam yımbam yımbam.
Emeğimin ilacıdır eve gümeci. Bu yol eşik yaylasıdır eve gümeci. Basma fistan diyemem ama senin gibi cahilim ben efendim diyemem ama ben efendim diyemem ama. Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Yalandan yüzüme gülen dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Çekiyorum başkanım. Bir tane daha. Tamam başkanım.
Ama böyle ses sanki az geldi gibi ya. Tamam. Çarşambaya gelip de çarşamba ayakkabısıyla çarşamba şapkasını hediye etmesek olmaz değil mi? Sekiz köşe kasketle çarşamba ayakkabısını minyatürünü Elif Hanım'a hediye ediyoruz. Buyurun.
Çok teşekkür ediyoruz. Daha yeni başlıyoruz tabii. Çok teşekkür ederiz. Tamamdır. Tamam. Başladı mı?
Seni görmeyen de fenadır halım, İntizarda doymadan ben. Seni görmeyen de fenadır halım. Buradan anama size Neriman. Neriman dolan gel, Neriman kurban gel, çantan kolunda her gün bize gel. Düşürürdüm size. Siz söyleyin, ben biliyorum.